Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle birlikte e, yeni bir seriye başladık arkadaşlar. Göktuğ abi de yanımda. Merhaba Göktuğ abi.
Merhaba.
E, Solar Survival e, serisine başladık. Solar Survival çekeceğiz. E, Göktuğ abiyle beraber.
Bundan sonra kanalımın, kanalımızın ikimizin de evet, yeni bir serisi.
Aynen, ikimiz de Solar Survival serisi gelecek.
Hani ben de başladım burada.
Aynen, sen de başla istersen.
Bak bana doğru.
Şöyle.
üç, iki, bir. Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben YouTube'umuzda Minecraft'ta Solar Survival diye yeni bir seriye başlayacağız arkadaşlar. Yanımda da Enes var, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee,
E bundan sonra arkadaşlar kanalımızın yeni serisi Solar Survival. Bu videoya en az yirmi like gelirse beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz.
aynen.
Yanımda da Enes var, böyle işte.
İşte e, ikimizin de kanalında Solar Survival izleyebileceksiniz arkadaşlar. İkimizin gözünden de.
Aynen.
İkimizin gözünden de ikimizin.
Bu arada niye kendi tekstür pack'imde değilim derseniz ee, bilmiyorum. <laughs> Ne bileyim ya, hep o, onunla oynadığım için biraz sıkıldım.
<laughs>
Başka bir tekstür pack'teyim. Hemen ben ağaç kestim. Öldüreyim de sevdim.
Şöyle ben de bir tane ağaç kesmeye başladım.
Ben hemen Solar Survival nedir ne değildir bundan bak. <coughs>
Helal.
Evet, kusura bakmayın biraz hastayım. Şimdi arkadaşlar şöyle ben bir çankları açayım.
Benim de sesim şöyle.
Oha. Çanklar birbirine girdi. Neyse. Şimdi şurada gördüğünüz gibi gezegenler var her yerde. Şu ay bu arada. Her yerde böyle gezegenler var. Bunlardan biz yün alacağız, tamam mı? Yünleri toplayıp şuralara koyacağız teker teker. Bakın orada yazıyor gri yün, açık e, yeşil yün falan diye. Bunlara koyunca oyunu bitireceğiz arkadaşlar. Yani bayağı uzun sürecek. Böyle işte.
Yalnız e, bir şey var Göktuğ abi. Mesela adalarda hiç sadece chest var, yün yok, öyle bir şey yok. Adanın içine giriyorsunuz, canavarlar var.
Aynen, onları öldürüyorsunuz.
Yanlarda chest var. Hı.
Ondan sonra onların içinden şey çıkıyor.
Hatta onların e, bu
E, chest çıkıyor. Chest'in içinden de dur bir dakika, oyun barışçılda mı?
canavar spawner'ı var Göktuğ abi.
Normalde ha.
Bunların canavar spawner'ı var.
Aynen.
O en zor işte.
Bu arada ben çok kötü bir şey yaptım.
Ne yaptım?
Pastayı yanlışlıkla elimle kestim. Pastacık gitti.
<laughs> Neyse bir şey olmaz. Ee, şöyle. Seed düştü biraz, ben de şunları
Aynen, o seedler çok önemli. Şu karpuzu da alayım.
ee,
Karpuzu. Tarla yapacağız.
tarlaya ektim soğan.
Attı.
Hop, şuraya da
Ben şuradan hemen crafting table yapıyorum.
tamamdır. Ee, ben de yirmi tane odun oldu, hemen şöyle bir şeyler yapalım.
Evet. Şöyle bir
Arkadaşlar e, gördüğünüz gibi şöyle e, durun ben biraz hemen çantayı açayım. Şöyle. E, gördüğünüz gibi şöyle yıldız gibi şeyler de var arkadaşlar. Onlarda chest var mı Göktuğ abi? Var diye biliyorum ben.
var var tabii ki.
Onlara da gideceğiz. Yani bayağı uzun sürecek o. Kolay kolay bitecek bir seri değil. Gördüğünüz gibi bayağı bir var. Ee, şurada ilk yeşil yün, beyaz yün falan diyor. <clears throat> Eflatun ve böyle gördüğünüz gibi görevlerimiz var. Bu görevleri bitirip oyunu tamamlayacağız.
Ha, bir tane ben chest yapayım.
Ee, tamam. Bende de yirmi tane odun oldu bu arada.
Tamam sen onları harcama, chest'e koy.
Ee, chest yaptım. Nerede chest?
Ben gidiyorum.
Afrika. Şöyle. Hatta dur ya, ben de geleyim şimdi.
Allah.
Ee,
Yani çimenleri bile boş harcamamamız gerekiyor.
buraya da aynen arkadaşlar. Yoksa çok sıkıntı olur bizim için. Şöyle. Hemen
Keep inventory çektim.
tamamdır. Ee, ben de bu arada biraz daha karpuz ekiyorum. Şey gök
E, keep inventory çektik diye de sürekli yani ölümüne şey yapmayacağız.
Hı. Şey e, Gökçe abi karpuz tohumunun e, yeri falan şey yapıyor mu? E, hani sorun oluyor mu?
Bilmem. Şu arkada da dur.
Neyse bir tane koyayım.
Dur dur dur. Şurada yazıyor her şey. Yün ve blokları tamamla. Kırık taş makinesi yap. Oo, bunları tek tek yapacağız.
Aynen evet.
Kırık taş makinesi yap.
Bunları
Bir onu yapalım. Yani sırayla gideceğiz.
e, onu aha, aynen. Şimdi kırık taş makinesi arkadaşlar normalde olan şey e, lavla ha, aynen lavla e, suyu birleştireceğiz ama lav yok.
Lav yok ama.
Şunu alayım. Lavı nereden bulacağız ya? Bu sorun. Hop, ne lag oldu ya.
Aa dur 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 dur.
Ay özür. Gökçe abi lag oldu şu anda. Ha tamam düzeldi. Çimenin içindesin. <laughs> İçeri girdin.
Dur. Aa bak bak bak. Şey geldi. Taş geldi. Şurayı ben bir kazayım.
Bak gene aynı lag. Allah Allah.
Sen videoyu yüklemiyor musun?
Yok. Bir
Aa bak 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 gel. Maden buldum.
saniye. Hop. Allah. Tamam. Yalnız bende kazma yok ya. Şu mantarları hemen toplayayım. Şey yaparım arkadaşlar. Şey yaparım diye şey yaparım.
Aa redstone. Redstone buldum.
Gökte abi.
Efendim.
Şey çorbamız hazır.
<gasps>
Abu. Bismillah. <laughs>
Yaratık al ya sen kaz.
<laughs> Yalnız bu ta
Bu arada dikkatinizi çekerim arkadaşlar.
tahtayla kazılmaz mı Gökte abi?
Ney?
Diamond.
Diamond mı?
Hı hı.
Ben redstone diye görüyorum ben bunu.
Diamond o diamond.
Değil mi?
<laughs>
Ben tekstil bir şekilde o yüzden ben onu redstone diye görüyorum.
Şunları alayım.
Ben gidiyorum.
Şey istersen sen şunları al da ben şey yapacağım. Ee, çorba.
Çorba nasıl yapılıyor ben bilmiyorum.
Çorba ben sana göstereceğim. Dur.
At.
Ne ya kazmayı mı? Yok. Şöyle.
Kazma değil. Malzemeleri işte.
Çorba malzemeleri.
He.
Şunu, şunu bir de odunu. Ee, ilk kaseyi yapmayı unutma.
Aman sen yukarı gelince yapan ya.
<laughs>
Ben bir şurada taş kazma yapayım.
Çorbalığın geri çevir.
Bu arada benim karnım acayip acıktı.
Bende de biraz açlık var.
Şey nasıl yapılıyor kase?
Ee, şey.
Bot yaptım ya.
Dur. Ee, crafting'e gel.
Ha.
En sağ bir tane.
Ha.
Ee, en sağ ortaya bir tane. Ee, ikinci, tam ortaya gel.
Ha.
Ee, oraya en aşağı bir tane.
Ha. Ha tamam yaptım yaptım.
En sağa gel. Ha tamam. O kadar basit.
Şimdi bunun üstüne de mantar mı koyuyoruz?
Evet.
Şöyle. Ha aynen tamam.
Onun üstüne mantarla şey birleşti.
Mantar güveci yaptım dört tane.
Aynen. Ee, şöyle arkadaşlar görev şey görev görev konuşamıyorum evet.
İki sana iki bana. Seni
Görevlerimiz var. Ee, şöyle şunlar bir bayağı bir görevimiz var gördüğünüz gibi. Şöyle geçiyoruz.
ne yazıyor burada? Görevler, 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 görevler.
Aynen. Şu adaya gidelim mi Gökte abi? Evet.
Orası ay.
Ha, ay mı?
Bekle de beraber gidelim.
Gökte abi ay bura değil. Bak çanksları aç, ay şu tarafta. Şöyle ben de size göstereyim arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar Enes biraz uzun tutabilir. Ben kısa tutacağım çünkü A K K sorunu var bende.
Aynen ben bende de bir sorun oluyor.
Ee, yani ben erken bitireceğim.
Ben de biraz erken bitirebilirim aynen.
Kusura bakmayın.
Hop. Şey burası ay değil yalnız. Ayı da göstereyim hemen arkadaşlara.
Aa!
Ay ne taraf?
Düşüyordum az kalsın.
Bura ay değil. Neyse.
Allah.
Şimdi Aa, silverfish.
Allah'ım.
Silverfish git şuradan.
Lan nasıl korktum.
İşte bu silverfish.
Abi.
Bayağı kötü. Ee, yemek abi.
Bir korktum. Nasıl korktum?
Gökte abi yemek var mı sende? Bayağı bir açlık var bende.
Şey chest'te var.
Şöyle.
Neyse gel ben kendiminkini bitireceğim.
Bir tane mantar yiyelim. Ee, bu az bir şeylerin bile arkadaşlar çok manevi değeri var yani bunları harcam.
Evet. Neyse arkadaşlar. <laughs> Neyse arkadaşlar.
<laughs> Ne yapıyor?
<laughs> Bari.
Ne oldu ya?
Ama manevi değeri var ne lan?
<laughs> Doğru.
<laughs> Neyse arkadaşlar.
Manevi değer yani.
Videonun daha sonuna geldik. Daha çok Solar Survival istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın.
<laughs> Aynen.
<laughs> Güle güle.
Videoyu bitirdin mi?
Bitirdim.
<laughs>
Manevi değeri var diyor.
Manevi değeri var. Evet. Aa! Düştüm. <laughs> Evet arkadaşlar, görüyorsunuz düştüm. Ee,
Evet arkadaşlar diyor.
daha benim video duruyor. T P. Ya benim T P çeksene. Benim video hala devam ediyor yani.
Tamam.
Şöyle. Dur vurma. <laughs> Manevi değeri var mı ya?
<sighs>
Neyse arkadaşlar, e, dediğim gibi e,
Dur oğlum sen bitirme ya.
neyse hadi ben bitirmiyorum. E, ne yapsak şimdi?
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Sen aşağıda taş kaz. Yol yapacağız ya.
Ben Aa,
Tamam mı?
ya gördünüz değil mi arkadaşlar? Ne vurdu bana? Bir daha bir T P çeksene ya. Silverfish burada herhalde. Dur ya, niye büyük yazıyor? Ha sağ ol. Allah! Ya. Dur. Ha.
Bana blok getirmen gerekiyor.
Blok. Var bende blok. Şöyle. Bir tane blok vereyim sana.
Dur ya, bunlara şey yaparız. Yarım.
Aynen yarım blok ya. Hop. Ya bak yine düşüyor. Mallık yapıyorum yine düşüyor.
Hepsine yapayım.
Bu arada arkadaşlar e, videoyu beğenmeyi unutmayın ve e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve yorum atmayı.
Oha!
Ne oldu?
Oo, Enderman, Enderman düşürttürdüm lan.
Wow. <laughs> Troll. <laughs> Enderman.
Kızın içine baktım, o da bana yürek geldi diye.
Of Allah'ım.
Hii, Allahu Ekber.
Ha tamam doğdum.
Niye düştük lan biz?
Ya bir spawn point çeksek mi?
Yok ya.
Ben çekeceğim vallahi, ben çok düşüyorum. Çektim. Arkadaşlar kusura bakmayın ama yani bayağı düşüyorum.
Sen niye düşüyorsun?
<laughs> Anlam veremiyorum bile.
Ya ben zaten spawn point'im var.
Ben bir tane daha çek.
Lan git de kılıç yapsana.
Aha.
Bana da yap.
Göktuğ abi videoda sinirlendi. Dıdıdın, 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 dıdıdın.
Allah belanı versin.
Düşürdün mü?
Oğlum blok bug olup duruyor ya. Yarım olduğu için, yarım şey olduğu için.
Ya tahta yok Göktuğ abi.
Bismillah.
Ben de bir spawn point çektim.
Tahta yok bu arada.
Tahtam yok. Hepsini harcadın mı?
Evet. Yok.
Ne yaptın?
En son tahtalar bendeydi. Düştüm.
Attım sana.
Ha tamam sağ ol. Şimdi şöyle.
Oğlum game mode'dan al bari. Ya düştüğüm kadarıyla.
Ha tamam.
Güneşi gördüm.
Yok ya o kadar yani düştüm derken o kadar gitmedi. Şey çektin ya o. Evet.
Of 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 of. Herkesi düşüttürüyorum ben. Trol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 o. Allah belanı versin. Lololololo.
Lan! Allahu Ekber! Atladım hadi atladım. Lan patlama! Patlama! Allah! Öldüm.
Trololololololololo.
Hadi. Gökte abi sana kılıç yaptım bu arada. Gökte abi.
Eh.
Kılıç yaptım.
Hey, ya oğlum iskeletorlar vuruyor bana. Yeter lan. Ee, siz kimsiniz?
<laughs>
Ben çok sinirleniyorum yalnız.
Aa hepsi düşüyor. Bütün iskeletler düşüyor ama ekber.
Tamam yeter yeter yeter. Ben bunlara çok şans tanıdım artık yeter.
Gelin melekler. Gelin melekler.
Çekil lan çekil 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 çekil. Kim kim yapıyor?
<laughs> Gelin melekler.
Gelsene kanka. Sen kimsin? Sen kimsin lan? Kimsin lan?
Ben kimin arkasından arkacılık yapıyorum?
Creeper'a hayvan gibi bastım lan.
Allahu Ekber. Ben de düşüyorum. Hemen şunları.
Creeper'a hayvan gibi bastım lan şöyle bir bak.
Dur dur dur. Chest'i alıyorum, chest'i alıyorum.
Oğlum bir tane alsan yeter lan.
Şunu aldım ben. Şu demir.
Ama işe yarar değil mi? Al.
Ay ölür.
Trololololololo.
<laughs> Şöyle. Gel şunları.
Yalnız burada Creeper'a bir bastım şöyle mouse'a. Mal oldu.
Ya ben içeri gidiyorum. Allahu Ekber.
İçeri gidiyorum deyince ben de evde içeri gidiyorum sandım.
Yok. Şeye gidiyorum. Allahu Ekber. Gökte abi gelsene be hemen. Gökte abi.
F M.
Gel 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 gel.
F M radyo.
Allahu Ekber. El el el.
Benim canım çok az.
Patla. Patla. Lan oğlum. Lan oğlum. Ok atma lan. Uçuyor.
Ya şu malı mı öldüremiyorum?
Lan öldürürüm.
Blokları mutlaka topla bak. Bir tane bırakma.
Aynen. Kemik ne var? Kes altınlar.
Altınlar, altınlara şey bir yere geliriz biz buraya ya.
Aynen. Kum, kum taşı var bende. Dur. <laughs>
Gel lan.
Tamam. Ee, Gökte abi.
Altınlar şeyle kazılıyor mu? Yok, kazılmıyor.
Sen ne yapıyorsun lan? Şuradan aşağı atlıyorum.
Tralalalalalalalala.
Bilerek aşağı atladım arkadaşlar çünkü şeye yol gitmiyor yani. Kusura bakmayın.
Lan yarım kalp.
Aşağıya atlasana.
Allah belanı versin. Altta yazdığına baksana ne, nasıl ölmüşüm.
Yemine ilmi tövbe tövbe. Yemine.
Lan oğlum şey kaktüste öldüm. Şey sen güneşi gördün mü?
Ee,
Gel güneşi göstereyim sana.
bir saniye bir saniye. Hadi.
Ya ben ne yapıyorum ya lanet.
Sarı yün yok Göktuğ abi.
Ne?
Sarı yün yok.
Ne yok?
Sarı yün.
Sarı yün mü yok?
Ha varmış. İlk ee, görevimizi yaptık arkadaşlar.
Aynen.
Sarı yünü koyun.
Ben şuraya koyuyorum bir şeyler.
Aynen. Ee, Göktuğ abi yünleri de kullanalım bu arada. Ee, şey. Ha dur ben hemen bir yatak yapacağım.
Aynen. Bunlardan yarım blok yapamıyor muyuz?
İkimize de.
Aa oluyor bunlarda da yarım blok.
Göktuğ abi. İkimize de yatak yapıyorum.
Tamam. Ender abimiz orada.
<laughs> Ender. Ender baby. Şimdi arkadaşlar ben kendi yatağımı şöyle koydum.
Bu kum taşlarıyla şey yap. Yarım blok yap.
Ondan sonra şöyle koydum. Kum taşıyla yarım blok oluyor mu?
Oluyor oluyor, ben yaptım.
Ee, kum taşıyla basamak şöyle hemen yapıyorum arkadaşlar. <clears throat> Şöyle şöyle. Ee, yaptım Göktuğ abi. otuz sekiz tane yaptım. Ee, şöyle.
Kanka ben geliyorum, tamam mı?
Tamam.
Al sen yol yap.
Tamam. Bende var zaten. Şöyle. Şöylelikle. Hemen ee, şöyle gidiyorum arkadaşlar. Şöyle. Göktuğ abi sen nereye gittin? Şöyle gidiyorum ben de. Hop. Yok bak oldu ama ölmedim. Tamam. Şöyle. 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 Şöyle gidiyorum.
Geldim.
Şöyle yol yapıyorum ben de.
Geldim.